Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle tabletimde Hungry Shark yani aç köpek balığını oynayacağız. Şimdi hemen uzatmayayım, başlayalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi tabletimizde oyunumuzu açıyoruz. Burada bir tane düğme var. Ona basınca tablet açılıyor. Burada da ailem var. Annem yok. O annem bizi çekti. Şöyle kilidini açayım. Evet, burada oyunlarım var benim. Ee, dediğim oyun şu. Böyle. Ups. Ben bu köpek balığında kalmıştım. Sadece bu gerekti. Böyle ben köpek balıklarını aldım. Bunların nasıl yediğini e, şuradan basarak yapabilirsiniz. Burada daha küçük ve daha az tehlikeli hayvanları yakalayabilir. Yani deniz hayvanlarını. Bu ise fener balığı, bir de vatoz balığından yiyebilir. Başka. Bu çekiç baş balığı da zehirli, çok zehirli bir tane balık yiyebilir. Bir de kendisinden bir tane bir türden yiyebilir. Sıradaki en zehirli hayvan balon balığını yiyebilir. Bu hayvan hangisi hiç bilmiyorum. Ama neyse. Ama bu büyük beyaz köpek balığını ben çok istiyorum. Neden? Çünkü deniz analarını yiyebiliyor. Evet, şimdi oyunumuza başlayalım. Sonrakine basacağım. Buradan bir şey istiyorsanız, böyle bu kadar paranız varsa buradan bir şey seçiyorsunuz ve alıyorsunuz. Tabii benim yetmiyor param. O yüzden ben başlıyorum. Oyunumuz başladı. Şimdi böyle bir tane köpek balığımız var. Bu da, bunlar bombayı yemiyor ama büyük beyaz köpek balığı nedense yiyebiliyor. Evet, burada köpek balığımız var. Böyle deniz analarını yemiyor dedim. Böyle balıklar var. Böyle. Bakın bu da çekiçbaş balığı. Az önce gördüğümüz. Bakın. Burada da bir tane var. İnceliyorum ben de. Ondan sonra bu da yiyor. Normalde. Evet. E, burada ton balıkları var. Ama aslında çok büyükler. Köpek balığından büyük de diyemeyelim. Demeyelim. Ama bu oyunda küçük gösteriyor ton balıklarını. Evet. Burada balıklarımızdan var. Ben bunları yiyorum. Altın çıkarsa eğer bunun gibi altınlar para kazanıyoruz. Ben şu ana kadar yirmi dört kristal biriktirdim. Altın işte. Altın mı? Kristal mi hiç bilmiyorum.
Olur, burada bir tane kral yengeç var. O tüm yengeçlerin en büyükleri. Ben bir tane öldürmüştüm. Kafasında bir tane kristal var. Ona basınca yeşil yanınca ona basıyorsunuz ve tık ya da bulup şimdi torpido atan denizaltını bulup onu yaralayacağız.
Dur.
Yani yani torpido atan denizaltını parçalayacağız. Tabi parçalayabilirsek. Buradan biraz besleneyim de torpidolar bana gelmesin. Aha. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın gördünüz mü denizaltını? Parçaladım. Şimdi çekiç başlı köpek balığı kral yengeci göreceğiz tabi. Onu öldürmeye çalışacağım ben de. Evet, bur buradan bu yönü onun yolu. Şöyle. Buradan önce böyle gidiyoruz. Şöyle balık sürüsünden biraz besleneyim. Tamam. Buraya geldik. Ondan sonra burada aşağı ineceğiz. Şöyle. Dalgıçlarsa gelmesi çok rahat olacak. Evet, burada kral yengecin olduğu yer var. Bakın burada yön gösteriyor bize nereden gideceğimizi. Burada yengeçler var, biraz besleneyim diye. E, çok güzel bir oyun. Bakın burada kral yengecin resmi var. Tabi bu öyle gözükmüyor aslında. Bu aslında yeşil kral yengeç. Burada onun kapısı var. Evet, geldik. Şimdi şuradan biraz yengeç besleyelim. Tabii ben çok korkuyorum öldüreceğim diye. Çok şey bizim öldürebilir de ben daha önce bundan oynamıştım. Öldürdü beni. Aha bakın. Bak burada kral yengeç. Görüyorsunuz. Yeşil yandığı zaman ona vuracağım ben. Şöyle bakalım. Tamam. Şimdi yeşil yanacak herhalde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ve e, benim oyunum da bitti zaten. Çekiç baş köpek balığım öldü. Ben de öldüm. Bu da kral yengeç gördünüz az önce. Ben bir, bir tane kral yengeci öldürmüştüm ama bir tane daha geldi maalesef. Bye bye.